Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Bugün 3 Nisan Çarşamba, sabah saat 8. Henüz satışa çıkmadım. Çünkü birkaç eksiğim var. Marketten onları alacağım. Ondan sonra çıkacağım satışa. Şöyle gidelim bir markete doğru. Ya markette de video çekmek istiyorum da çok müzik oluyor. Müzikten dolayı da hiçbir şey yapamıyorsun ya. Yine bir bakayım, müzik yoksa güzel bir şeyler çekebiliriz. Fiyatlara bir bakalım, karşılaştıralım. Bu arada ben dün itibariyle yeni hostelime taşındım. Dönüşte orayı da çekerim biraz. <coughs> Daha doğrusu ben dün bir tane video ayarladım da yayınlamaktan vazgeçtim. Aslında güzel bir video olmuştu. Neden vazgeçtim? Yine kafam bozulmuştu. Saydırdım biraz. Dedim ki sonra ulan zaten onların istediği o. Hiç yayınlama, polemiğe girme. O yüzden bugün canlı kanlı bir tane video çekiyorum size. Sabah zaten şimdi sabah 1-2 saat sonra da siz bunu izlemiş olursunuz. Hostelim çok güzel. Siz de görünce anlayacaksınız zaten. Nasıl manzara? Akşam hatta biraz sohbet ettik, muhabbet ettik oradaki arkadaşlarla. Saat 10 gibi falan ben hostele dönüş yaptım çalışmaktan. Amigo. Arkadaşlar burada kapatıyorum, sonra açacağım. Çünkü burası sıkıntılı yerler. Evet arkadaşlar, ben şimdi markete geldim. Müzik var, biraz sesi kapata kapata gideceğim. Şimdi fiyatları 6'ya çarpın mesela. Şöyle yağ 6 riyal. Yani 36, 35-36 lira falan yapıyor. Bakalım başka neler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zeytin 22. Pahalı, pahalı ya. Değil mi? Türkiye'ye göre 6 120 liraya falan geliyor bir kavanozu. Pahalıdır herhalde. Türkiye'de şu anda kaç para bilmiyorum da.
Arkadaşlar bunlar yoğurt. Şu boyda. Fiyatı da şu. Yani 20 liradan fazla şu yoğurt. Bundan 20 liradan fazla ve bundan başka da yok yani. Şöyle. Ekmek fiyatlarını göstereyim dedim de fiyat yazmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar etler 23 real en ucuzu şunlar. Bunlar domuz değil. Ya çok fazla müzik var, o yüzden saçma sapan bir çekim olacak bu. Elma arkadaşlar 20 real. Yani kilosu 120 liraya falan geliyor. Kivi <laughs> 30 real. Şunun kilosu 180 lira. Evet arkadaşlar, yaptım alışverişimi. Gidiyorum yeniden geri hostele doğru. Hostelin buraya yürüme mesafesi ortalama 15 dakikayı buluyor bu markete. Ama en ucuz da bu market. Çünkü akşamları dışarıdan yemek yemek istemiyorum. Pahalı. Akşam yemeğini şimdiden aldım. Yumurtadır, kaşardır falan, ekmektir.
Akşam çünkü 5 ile 7 arası zaten polisler, zabıtalar geliyor diye tezgahı kapatıyoruz. Orada da gidip iftar açabiliyorsun yani. O yönden iyi. Gördüğünüz gibi hava bugün de güzel. Dün çok güzel bir iş yaptım ya. Bir öğrenci grubu yakaladım. Normalde 20 realden satıyordum. Öğrenci grubuna 10 real yaptım. 13 tane sattım arka arkaya 5 dakika içinde. Çok iyi oldu yani. Bakalım yine aynı yere tezgah açacağım. Abi bu dışarıda o yatanlar üzüyor ya. Ne olursa olsun üzüyor yani. Bazıları diyor kendi tercihleri, kendi tercihleri falan diyorlar ama ne olursa olsun. Kimse böyle yaşamamalı yani. Ben hala yoldayım. Gördüğünüz gibi bu yollarda yürümek de bir dert. Az kaldı ama şu ağaçlık bölgenin altında hemen hostel. Ortalama 50 reallik falan alışveriş yaptım. Zaten bayrama bir hafta kaldı. Bir hafta bunların bana yetmesi lazım. Zaten bir akşamları yiyoruz. Yeter herhalde ya. Dünkü gibi yine satış yapabilirsem en aşağı 3-4 günü daha kurtarmış oluruz. Neyse ben burada kapatayım. Çünkü bu çöp kamyonunun arkasından gideceğim. Siz de onu izlemeyin daha fazla. Arkadaşlar burası hostelin mutfağı. Şöyle göstereyim ben size daha çok. Şöyle bir yer. Burada bunları kullanabiliyoruz hepsini. İstenin neyi varsa. Bu Marcelo.
Merhaba.
Merhaba Marcelo. <laughs> Buna öğretmişler Türkçeyi. <laughs> Diyorum ya çoğunluğunu küfür öğrenmiş ama ara sıra böyle merhaba demeyi de öğretmişler yani. Burada aldığınız eşyalara şöyle isimlerinizi yazıyorsunuz. Mesela ben kaşar aldım. Hepsine ekmek aldım. Bir de yumurta aldım. Bunları isimlerinizi yazıp dolaba koyuyorsunuz. Kimse de zaten dokunmuyor sizin olan eşyalara. Ben de şuraya şimdi altta bir boş raf var. Oraya koyacağım onları. Güzel bir yer. Şöyle burada çok küçük bir bahçesi var. Şu içeride oturma alanları falan var. Onları falan göstereceğim birazdan. Yukarıda havuzu var. Oraya da çıkacağız. Önce şu şeylerimi, eşyalarımı bir yerleştireyim. Ondan sonra yine devam edelim. Ben eşyalarımı yerleştirdim. Yani aldığım yiyecekleri. Şimdi yukarıya doğru bir çıkayım.
Şöyle bir manzaramız var abi. Şurası havuzumuz. Gördüğünüz gibi olimpik havuz. 0-6 yaş grubu için olimpik havuzumuz var. Şu manzarayı görüyor musun ya? Şuraya baksana abi ya. Dün gece satıştan geldikten sonra şurada saatlerce oturdum. Saatlerce oturdum yani. Sessiz. Bir de arkadaşlar vardı. Arjantinli arkadaşlar var. Buranın yerlileri var. Biraz gitar falan çaldılar sonra. Çok güzel bir ortam vardı yani. Gerçi bir dakikalık falan bir çekim yaptım ama karanlık olduğu için pek bir şey gözükmedi. Şey yaparsınız. <laughs> Dinlersiniz biraz sesini. Arjantinli Franco'yu. Şöyle şu binaların arkası benim satış yaptığım yer zaten. Çok iyi ya. Böyle bir yerde uyanmak mükemmel yani. Bugün sabah saat 7'de uyandım ben. Tamamen uykunu almışsın ya. Temiz hava, sessizlik tamamen uykusunu aldırıyor insanı. Benim oda zaten şu karşısı. Şurada yatağım. 6 kişilik bir odada yatıyorum. Şöyle grafiti çalışmaları yapmışlar biraz. Burayı tavsiye ederim arkadaşlar. Buraya gelecek olursanız bu hostel çok iyi. Biraz daha oturayım şurada da ondan sonra zaten şey yapacağım. Neydi o? Videoyu editleyeceğim. Ondan sonra çıkarım satışa artık. Şu ormanın içine gireceğim bir gün ama. Bir günümü ayıracağım ona. Bir gireceğim içerilerde neler var neler yok bir bakalım. Biliyorsunuz geçen gün çıktığımda az bir şey çıkmıştım ama Miko diye bir hayvan görmüştük. Maymuna benzeyen bir şey. Miko'ymuş. Buradakilerin diliyle Miko'ymuş ama bizim dilimizde ne olduğunu bilmiyorum onun. Havuza da gireceğim.
Evet, vakit geldi artık, yavaş yavaş ben de satışa çıkacağım. Çünkü sabah çok erken de çıkmadım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada bir adam var ya. Ağacın tepesinde. Görülüyor mu? Kırmızılı bak. Ne yapıyor? Ağacı kesiyorlar mı? Dallarını mı buluyorlar anlamadım. Evet, dallarını buduyor gibi sanki. Ağacın bir tarafını komple budamışlar çünkü o taraf yola bakıyor. Herhalde yolda araçların üstüne düşüyor falan diye yaptılar. Bir tarafı duruyor. Bakayım altta ne var? Aynen, büyük merdivenle çıkmış oraya. Doğru. İtfaiye aracı gibi bir şey var aşağıda. Ya ben şeyde satış yaparken de, Rio'da satış yaparken de ağacın altında böyle yukarıdan devamlı bir şeyler düşüyordu yani. Çok tehlikeli aslında. Yani kafana düşse orada seni bayıltır bile. Ceviz büyüklüğünde meyveleri var. Şuraya baksana abi ya. Şu üstteki ev ne güzel. En yukarıdan gözüküyor. Hamakları falan var önünde. Balkonunda. Bugün çok sıcak. Ya buranın farklı bir mahallesinde, yani otobüsle yarım saat uzaklıkta, ismini de söyleyemiyorum. Marakombo mudur öyle bir yerde. Oradan biri çağırdı, gel burada bugün dene diye satış yapmayı. Şeyden tanıştık, Instagram'dan tanıştık. Buranın yerlilerinden bir kadın. Buralarda da güzel plajlar var, satış yaparsın falan dedi ama bilmediğim yerlere de pek şu anda gitmek istemiyorum. Belki bir iki gün sonra giderim ya. Bugün yine dünkü gibi bir öğrenci grubu yakalarsam çok iyi. Dün baktım onlar saat 12 gibi oradan geçiyorlardı. Yine o saatlerde onların geçtiği yerde duracağım bakalım. Acaba düne özel bir şey miydi yoksa her gün oradan geçiyorlar mı bilmiyorum. Onu öğrenmem lazım. Ha, yukarıda kartallar var, görüyor musunuz? Bu da bizim olimpik yüzme havuzumuz. Gireceğim, buraya da gireceğim de bugün değil. Bugün şimdi bir saat kadar çamaşırlarımı yıkayacağım. Yani videoyu editleyeceğim, çamaşırlarımı yıkayacağım. O da ortalama bir saat kadar sürer. Bir saat sonra da artık çıkarım satışa. Saat 5'e kadar. 5'ten sonra bir mola veriyorum. Hem iftar için hem de o saatte zabıtalar geliyor.
Saat 6.30-7'ye kadar çıkmıyorum. 7'den sonra bir daha çıkıyorum. Şurada aşağıda çok güzel yerler var. Geçen gün de göstermiştim. Gecko Bar diye bir yer var. Onun önündeki plajda falan çok güzel gösteriler oluyor, danslar oluyor. Yani içkini kendin alıyorsun, götürüyorsun. İstersen orada plajda müzikle dans ediyorsun. İstersen içeriden satın alıyorsun. Onu artık bayramdan sonra nasipse. Burada kalırsak o zamana kadar bayramdan sonra oraya gideceğim. Orada bir çekim falan yaparız yine. Bu videonun sonunda bizim Arjantinli Franco'nun akşam bize gitar çalmıştı. Onun bir dakikalık bir şeyi var. Videosu var. Ama karanlık olduğu için pek güzel olmamış ama yine de güzel söylüyordu. Hoşuma gitti. Baya birkaç saat oturduk burada. Sohbet, muhabbet. Bir tane de Türk bayan arkadaşımız var burada. Burada kalıyor yani. O da vardı. Sohbet, muhabbet güzel geçti baya. Neyse arkadaşlar. Sonra görüşmek üzere. Şu Franco'nun videosunu da sonra eklerim. Bir dakikalık zaten. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Fumar en tuquitas. Tengo que parar un poco, me mamo todos los días. No estamos locos, porque sabemos lo que queremos. Vive la vida, igual que si fuera un sueño, pero que nunca termina, que se pierde con el tiempo y buscaré. No, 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 no. Não somos doidos, que sabemos que queremos. Viva sua vida, igual que se for um sonho, mas que não tem fim. Procurarei.